Kendi şarkılarını beğeniyor musun? Sektörde
Boyolcudan özür diliyorum abi.
içten içe kıskandığın bir popçu var mı? Sen hiç kendi çıkardığın bir şarkıda bot, sahte izlenme, dinlenme kullandın mı? Demet Akalın'ı seviyor musun?
Evet, her şeyden çok seviyorum. Evet, hayır, evet.
That is a lie. True.
Yine sahte kurgu bir video izleyeceğiz. Şimdi önden hatırlatma yapıyorum. Bu makinenin anasını hiçbir doğruluk derecesi yoktur. Sadece izlemek için izliyoruz.
Pembe Yalanlar'ın bugünkü konuğu Türkiye'nin en komik,
Oo Orkun Bey, All Saints'i almışsın hemen. 200 dolarlık tişörtler mişörtler. E tabi vurdum makineden parayı.
en deli, en ikonik pop sanatçılarından İrem Derici konuğumuz.
Vurdum parayı, vurdun.
Ünlülere uyuşturucu operasyonu yapıldı.
Ben bu kariyere uyuşturucu gibi bir
İçiyorsun sen. Xanax içmiyor musun İrem? Niye içiyorsun Xanax'ı? Çektiğin için içiyorsun. Ne demek yani içmiyorum ben, bulundurmadım. Yapma şunu ya. Oynamayın abi şu ekranlara ya, çoluk çocuklara. Bırakın abi, yeter, yormayın bizi ya. Vallahi yormayın abi.
belayla sizce riske atacak kadar aptal mıyım? Sokak sokak gezeceğim. Daire daire gezeceğim, göstereceğim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Ya normal bir insan bu hareketleri yapmaz ki abi zaten. Bunlar hep belirli bir uyarıcı maddelerle yapılan hareketler. Ya ben Miami'deyim, başkentindeyim kardeşim. Çevremde de içenler var, görüyorum. Görüyorum yani, biliyorum hal ve hareketleri.
Ve İrem yalnız gelmedi. Aynı zamanda DJ, prodüktör, dansçı, koreograf Melih Konukçu.
Senin bütün yalanların önümde, ona göre bak, dikkat et.
Birbirinize düşüreceğim sizi diye çok korkuyorum.
Ben kendimden korkuyorum.
Ben senden çok korkuyorum. Yani İrem böyle herkesle sürekli kavga ediyor
Abi Türkiye'de hiçbir şeyin gerçekçiliği yok bu arada, ben size söyleyeyim. Süper Lig'in de gerçekçiliği yok. Medyanın da bir gerçekçiliği yok. Ya her şey, bu videolar mesela önceden konuşulmuş videolar, anladın mı kardeşim? Önceden sen şunu diyeceksin, sen bunu diyeceksin. Şunu patlatmayalım ya, patladık bak ha Orkun. Almasınlar bizi. <laughs> Böyle espriler dönüyor mesela arkada. Patlatma abi bizi bak, alırlar vallahi. <laughs> Makineye ne oldu ya, çalışmıyor mu? <laughs> Bunlar dönüyor abi arkada. Ne zannediyorsun amına koyayım? Hayda kokainden patladık ya yedik. Orkun kes burayı abi, kes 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 kes. Ne olacak amına koyayım? Ne zannediyorsun sen? Gerçeği mi söyleyecekler burada? Aynen baba ya, dün bir 2 gram takıldık Orkun baba. Şurayı bir kessen. <laughs> Bayılıyorum ya. Bayılıyorum bu videolara var ya. İzlerken keyif keyif.
Havası var İrem'de.
Aslında hiç etmiyorum.
Sen ama şeyi çok seviyorum gerçekten.
Var bir keyif.
Ağzına geleni sıfır filtre direkt söylüyorsun.
Bu filtreli halim. Sen bir de filtresiz gör.
Onun da sorusu gelecek bu arada.
Ne oluyor ya? Yine bak bak gerilim müziğe bak bak.
Silikonlarım patlayacak abla.
Still too tight?
Yeah, it's too tight. <laughs> I gave 4,000 euros for them.
4000 euro mu verdin?
Aa.
Tanesi 4000 euro.
Hayır, ikisi.
Ha, ikisi 4.
İkisi mi? Ben tanesi 4 diye.
Ha, o yüzden o kadar şefkatli davranıyorsun. <laughs> Zora düşersek satarız diye.
Basit basit biz başlayalım o zaman tatlı tatlı sorularımızla. Bunu bütün müzisyen
Espriler iğrenç kardeşim. Bu İrem'in yaptığı espriler midemi bulandırıyor yani. Komik değil bence. Bu samimiyet değil, iğrençlik abi.
konuklarımızın hepsine soruyoruz. Kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Bazıları evet, bazıları hayır yani. Nasıl bir cevap vereyim buna? Genel olarak evet.
Yeah, that's true.
Seviyorum ya genelde. İlk bir 5 senemde benden çok babam müdahale etti şarkı seçimlerimde. Ona sahibim aslında baktığında bu kariyere. Yani bütün Türkiye'yi evlendiren o kalbimin tek sahibine falan. Yani ben yıllarca R&B dinleyen, hip hop dinleyen, rap dinleyen, caz eğitimi almış bir karıydım baktığında ama bir gün babam bana bir soru sordu. Dedi ki gidip de kendi yaptığın o affedersin bestelerle 500 kişiye şarkı söylemek mi yoksa beni sözümü dinleyip bütün Türkiye'nin diline pelesenk etmek mi şarkıları dedi. Aslında şu an çok sevmediğim şarkım yok. Çoğunu seviyorum.
Canlı yayında sana 10 milyon doların olsa ne yapardın diye sorulduğunda 10 milyon dolarım olsa müziği bırakırım demiştin. Böyle bir para verilse gerçekten müziği bırakır mısın?
Bırakırım. Evet.
Var ki zaten sende bu para.
It's true.
Az önce haberin çıkmış işte şeyde yılbaşında 3,5 milyon TL kaşe alıyormuşsun.
Ucuza gitmişim koyayım. Hayatım o 3,5
Ya gören de bir de böyle şey gariban algısı yaratıyorlar ya. Hani paramız yok şarkı söylüyoruz ya hani. Buna çıldırıyorum mesela kardeşim. Yani sen zenginsin zaten. Ne demek 10 milyon dolar sorusu? Asgari ücretle mi çalışıyorsun amına koyayım sen? Ne günlük 400 TL yömye mi alıyorsun amına koyayım? Fabrikada çalışan dayı ne yapsın?
yazıyordu orada benim elime kalan
Ataberk İrem'i de seviyor. Yok artık ya! Yeter artık ha! Ali abi!
Ali abi nasıl ya? Nasıl Ali abi? Nasıl? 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 Her gece soracağım bu soruyu. Her gece bu soruyu soracağım abi. Her gece.
Ne biliyor musun? Hasan'a habana kaldı Hasan'a diye bir laf var. Yılbaşında herkes çift kaşe alıyor biliyorsun. Menajer de, ekip de, orkestra
Öyle mi?
Ya sen profesyonel bir sanatçısın kardeşim. Sen bir kere küfür edemezsin. Sen internette ünlü olmuş bir fenomen zannetme kendini yani. Ben ederim kardeşim. Ben ederim amına koyayım. Ben halkın içinden çıkmış bir adamım. Eyvallah Siksok. Hani sen profesyonel bir sanatçısın kardeşim. Sen gidip milleti evlendirdik diyorsun. Güzel şeyler yaptık diyorsun. Gelip burada sikim sonu küfür ediyorsun. Bu ne amına koyayım? Boru çekmişsiniz yani. Bu makine ne yarrağıma yarıyor şimdi? Çamaşırın arkasındaki su borusu değil mi bu birader? O değil mi abi? Sıcak su getiriyor makineye.
da. Aa günaydın. Sen git sos markası çıkar. Gel bir sahneye.
Yok, teşekkür ederim. Albüm için evimi sattım şeklinde bir açıklaman var. Kariyerine duyduğun bağlılığı abartmak ve böyle piyasadaki değerini arttırmak için bir PR çalışması olarak mı bunu söylüyorsun? Sorumuz şu. Gerçekten albüm yapmak için evini sattın mı?
Sattım evet.
It's true.
İlk öncesinde arabamı sattım. Sezen Aksu'dan Düşler Ülkesi'nin Gel Git Akıllısı şarkısını almak için.
Kaç para istedi abi?
Kız ne benim arabam Ferrari miydi? Bir arabam vardı işte.
Clio mu sattın? Ne yaptın? <laughs>
<laughs> Ya bir eski bir Mini Cooper vardı üniversite yıllarından kalan. Onunla Düşler Ülkesi'ni aldım. Düşler Ülkesi'yle zaten ikinci şarkımda büyük bir patlama yaşadım. Sürekli ödüller alıyorum işte yılın en iyi şarkısı, yılın en iyi kadın sanatçısı ama sürekli beni zorbalıyorlar bu arada. Lan bunun ne en iyi kadın sanatçı ödülü, albümü bile yok. Albümü bile yok lafı beni delirtti. Ve öyle bir nakit akışım o dönem yok yani kafayı kırıp.
Çok pahalı her şey çünkü.
Çok pahalı ve en iyileriyle çalışmak durumundayım ben ilk albümde. 2015'te tamamladık. 2016'nın ilk ayı çıktı ve çok güzel bir giriş oldu.
Patladı direkt.
Tabii Dantel şarkısı Yansın Geceler.
Kaça sattın evini?
Biz zamanında 200 almıştık evi.
Bunun yerine bize daha iyi abi, en azından zevke getiriyor. Ya yemin ederim şu an imkan olsa açacağım ha bak. Harbi öyle bir konuştun ki amına koyayım. Harbi açasım geldi yani. Bu ne abi ya? Ne kadar samimiyetsiz bir video ya bu. Kim izliyor abi bunları ya? Şuna bak, 1.6 milyon. Konya'daki Hatice evde oturuyor, çıkmıyor dışarı. Babası buna tokat atıyor, tamam mı? Kilitliyor eve. O gidiyor izliyor işte.
Ay Allah'ım ya Rabbi ya. Gerçekten Allah'ım ya Rabbi ya.